Oraya. Annemgil de çıkmıyorlar dışarı, şey diyorlar anneannemgil biliyor musun? Yeni gelmişler. Erkekler hep oturuyor dışarıda, bir sürü erkek.
Hep otururlardı burada bizim mahallede.
Ondan sonra bir tencere evde bulaşık yıkanıyordu. O zaman yoktu ki böyle lava mava hani.
Çeşmede.
Leğenle atacağım diye o erkekler görmesin diye Osman'ın üstüne. <laughs> Osman arkada <laughs> hemen kaçtı. Ay abla bilmem ne yaptığımın, bilmem ne yaptığımın sana. Görmedin mi beni sen? Görmedim ben çocuğum, görmedim ben. Orada o erkekler oturur de. Görmez misin o erkekler? Nasıl çıkayım dışarıya?
Aynen da yok.
Erkeklerle de hep onu çekingenlikleri var. Erkekler çeşmede bulaşık yıkayacak. Evde yıkanmıyor ki bulaşık. Hep çeşmede.
Değil mi? Çeşmede yıkayacaksın mecburen.
Zaten orada erkekler var diye çıkmıyor dışarıya.
Biz de çok yıkadık.
Orada ne
Hemen
Ama
durursun be?
erkekler suyla
anneannem çıkmıyor tabii, değil mi?
Ha?
Çıkmıyor.
Ya.
Anneannem çıkmıyor tabii.
O bu şey, korkmuyorlar da utanıyorlar.
Ya
Da yeni geldi.
Ayıp dedi.
utanıyor tabii. Yok ya, onlar hiç çıkamaz onlar adet olarak.
Ya yeni geldi. Erkek, adam hepsi yeni gelmişler.
Şimdi
Herkes bakıyorlar. Yeni muhacirler gelmiş diye yani.
ama şimdi hepiniz akrabasınız.
Ha. O da yandan atacağım diye Osman'ın üstüne at sen.
Size şey yok mesela.
Orada tencereyle suyu. <laughs> Arkası.
Şey mi?
Ay.
E peki pirzola bulaşıkları hiç çıkmıyor.
Ya.
Ne onu anlatıyor. <laughs> Pirzola bulaşıkları hiç çıkmıyor.
Hep pirzola yiyorlardı onlar.